Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine aynı şekilde U S N G rolümüzle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine bir aile ziyaretimiz var arkadaşlar. Ee, gidelim, tanışalım, görüşelim, rolümüzü döndürelim. Şimdi bazı arkadaşlar diyor mesela haklı olarak, hemen ona bir açıklık getireyim hızlıca. Ya işte çatışma olmuyor şu bu. Arkadaşlar çatışma da olacak. Ama önce sosyal R P seven, benim gibi sosyal R P'ye e, hassasiyet gösteren, yani özellikle açıkçası aradığım o, biliyorum bir hard sunucusu değil ama en azından sosyal R P'ye merakı olan insanlar bizimle beraber gelip bu şekilde tatlı sosyal R P rolleri çeviriyorlar. Arkadaşlar çakarları açın. Yavaş yavaş giriş sağlıyoruz. Umarım bilgileri var.
Farklı renk, sıçtık abi.
Sıkıntı yok.
Aa.
Daha dikkatli olun. Devam edin. Ee, gittiğimiz aile ismini bana biri bildirsin.
Olympos.
Olim.
Olympus.
Tamam. Devam edin. Sakin. Mikler, mikler, mikler kapalı olsa hayır.
Abi içeri girmiyorum.
Önlerine park et. Aile evinin önüne park et. Hepinize keyifli seyirler olsun şimdiden.
Burası abi.
Tamam. Bekleyin, böyle kalın.
Ha, içeri açtılar abi. İçeri girelim mi? İçeri girmemizi istiyorlar bence.
Tamam.
Geri çıkalım Onur abi, geri çık.
Tamam. Herkes oyun içinden dinlesin beni. Tamam mı?
Tamamdır.
Herkes role girsin arkadaşlar. Herkes emrimi dinlesin lütfen. Haydi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Askeri araç in. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleyküm selam, aleyküm.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Çok teşekkür ederiz. İyiyiz. Ee, size hitap edebilmek için isminizi öğreti- öğrenebilir miyim?
Allah iyilik versin.
Bir tanışalım isterseniz.
Ee, olur olur.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz iyiyiz Allah aşkına. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Çok teşekkür ederiz. Sizleri gördük. Sizleri ziyaret ettik. Çok daha iyi olduk.
Ee, iyi ettiniz. İyi ettiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Biraz az gelmişsiniz ama. <laughs>
<laughs> Ee, sağ ol.
Biraz az olmuş.
Eyvallah. Arkadaşlar Karamuro burada mısın?
Zaten yan tarafta da bir çatışma vardı. Ya çatışma vardı, iyi gelmişsiniz ya fazla.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Karamuro ve Demir Tatar yanıma gelsin arkadaşlar.
Tamam.
Sizin isminiz neydi beyefendi?
Demir gel Demir.
Anıl Bey. Çok memnun oldum.
Anıl Olim. Evet.
Çok mutlu oldum. Bizi davet ettiniz.
Ben de ben de Okan Bey.
Çok teşekkür ederim. Biz böyle ziyaret etmek, bir çayınızı kahvenizi içmek için gelelim dedik. Ee, nasıl yapalım, nasıl edelim, nerede, bahçede mi oturalım, nasıl uygun görürseniz bizim için sıkıntı yok.
Arka tarafa geçelim istiyorsun çünkü içeri mi gidelim?
Tabii.
Fark etmez.
Hiç fark etmez. Arka tarafa geçebiliriz, açık havada olabilir. Şöyle bir hasbihal edelim sizlerle.
Tamam. Açık açık daha iyi, gelin buyurun.
Arka bahçemiz güzel.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Demir Tatar ve Karamuro. Güvenlik sizde şu an. Demir Tatar ve Karamuro'da.
Emredin.
Ee, Altay Kurt ben, benimle olsun.
Emreder. Emreder.
Krezbo, Bartu ve Onur benimle gelsinler. Ee, onun dışında güvenlik Demir Tatar ve ee, Karamuro'da dediğim gibi.
Emreder.
Komutanım ben size mi geliyorum, burada mı kalayım?
Emreder.
Efe sen de benimle gel. Ara ara arkadaşlarına desteğe git gel, tamam.
Emredersiniz.
Evet, takip edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim, rolümüze devam edelim. Şu domuzları muzları kapatalım. Keyifli bir roleplay deneyimimiz olsun.
Arka bahçemiz güzel ya. Arka bahçede durabiliriz bence.
Tabii ki. Haliniz, keyfiniz nasıl?
Güzel güzel.
İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl?
Dur.
İyi Allah'a şükür
Allah'a
İyiyiz iyiyiz.
ya.
şükür, sizi sormalı.
Teşekkür
İyi Allah'a şükür iyiyiz.
Çok şükür, çok şükür bizler de iyiyiz. Hamdolsun, bir sıkıntımız yok. Malikaneniz çok güzelmiş arkadaşlar.
Eyvallah, sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun Anıl Bey, çok güzel gerçekten.
Hayırlısıysa size de inşallah nasip olur ya.
<laughs> İnşallah. Ya yanlış anlamayın. Bizim derdimiz vatana hizmet, memur maaşıyla biraz zor oluyor.
Haberleri al.
Sizin gibi çok değerli iş insanlarından böyle güzel sözler işitmek güzel. Hoş.
Tabii tabii, yani biz de haberler aldık Okan Bey. Yani
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
eyvallah eyvallah. İnşallah yani dostluğumuz ebedi sürer.
İnşallah bilmukabele biz böyle çok değerli iş ailelerini ziyaret ederek, onlarla hasbihal ederek, çay kahve içerek şehrimizi e, emniyet altına almak ve eksiklerini tamamlamak adına e, sizlerle istişarelerde bulunuyoruz. E, bizi kırmadığınız için tekrar tekrar e, Olympus ailesine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun, ne demek, her zaman.
Sağ olun.
Kırar mıyız hiç, ayıp ediyorsunuz.
Eyvallah. O zaman sizi dinleyelim Anıl Bey.
Şimdi e, ben zaten sizin şeyleri de izledim.
Buyurun.
Yani bu evet.
Eyvallah, anladım.
Ben biraz onlardan böyle bir şey aldım ve keşfettim kendimi, aynen.
E, yaka kayıtlarını izlediniz herhalde.
Aynen aynen izledim tabii.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun, ne demek.
E, o zaman sizi dinleyelim. Sözü size bırakalım. Arkadaşlarıma, kardeşlerime bırakalım. E, siz ne iş yapıyorsunuz? E, tam olarak Olympus ailesi kimdir? E, neyle meşguller? E, bu Los Santos'da e, ne gibi katkılar sağlıyorlar? Sizden dinlemek isteriz açıkçası Anıl Bey.
Vallahi e, ben size şöyle bir şey diyeyim. Ben e, bu yeni başlayan, yani bu şehrimize yeni gelen arkadaşlarımız için hatta bu son zamanlarda ailemize e, alımlar yapmaktayız. Hatta bunlara yardımcı olmak için.
Evet.
Çünkü e, malum artık çeteler vesaire artık salmıyorlar, bırakmıyorlar bizim arkadaşları. Çok böyle soymalar vesaire çok karşılaştığımız oluyor.
Evet, evet.
Hatta geçen yine e, bir arkadaşımızı bir arkadaşımız ezmişti. Bir tane arkadaş. O zaman ona tanışmıştık. Aileye aldık. Yardımcı olmak amacıyla tabii.
Hı hı. Evet Anıl Bey.
Ya biz böyle e, şehre kattığımız güzel şey, en en iyi şey yani yeni başlayan üyeleri, yani adamları ailemize alıyoruz yani.
Batu, bunu gösterip durma.
Evet.
Yani o derece öyle bir şey.
Çok güzel. Yani gerçekten güzel.
Hatta
E, evet dinliyorum.
bu e, Taha Bey de bizim işte değil de çıktı sonradan.
Evet evet. Ee, daha sonra yaşı zaten genç bir arkadaşım.
Biliyorsunuzdur herhalde.
Biraz ben ihtiyarladım ama Taha kardeşim yaşı genç bir arkadaşım.
Aynen.
Tabii e, askerlik vazifesinde de oldukça güzel ilerlemekte. İnşallah e, şerefli Amerikan ordusuna çok şey katacağını düşünüyorum. E, Taha kardeşimin de.
İnşallah inşallah.
E, sizlerin tabii tecrübeleri de önemli. Kendisi sizlerin memnuniyetini kazandıysa bizim açımızdan da bu pek kıymetli bir olay. Teşekkür ediyoruz Anıl Bey. Yani güzel bir şey.
Genç arkadaşlarımızın sizden güzel kelamlar işitmesi bizim adımıza da güzel bir şey.
Eyvallah hocam. Ne demek? Tabii tabii. Yani
Ee, siz de çok şey görüp geçirdiniz eminim. Yaşınız da bizlerden büyük.
tabii. Tabii evet maalesef.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Öyle çok şey gördük geçirdik.
Saç sakal boşuna beyazlamadı değil mi Anıl Bey?
Yok öyle beyaz adam. <laughs> Stresten artık bu çetelerle falan uğraşmaktan böyle saç, sakal saç böyle beyazladı artık.
<laughs>
Bembeyaz oldu.
Evet, evet, evet. Ee, Efe, beni duyuyor musun?
Bir sene önce siyahtı yani. Simsiyahtı, şimdi bembeyaz oldu mübarek.
Eyvallah. Efe burada mı Çakıcı, yanımda mı?
Buradayım komutanım.
Efe Baser mi?
Tamam. Efe, ee, Kara, Karamuro'ya ve Demir Tatar'a git ulaş. Ee, herhangi bir şekilde malikane dışına çıkılmasın. Güvenlik tedbirleri tamamen içeriden sağlansın. Tamam. Bir söyle gel sana zahmet.
Emredersiniz komutanım.
Ee, o zaman böyle buyurun isterseniz şöyle bir yürüyerek de bir hasbihal edebiliriz. Laf lafı açar konuşuruz.
Tabii tabii ki. Buyurun.
Varsa bir kahvenizi alırım. Yani yanlış anlamazsanız bayağı da bir boğaz.
Kahvemiz, hizmetçimiz yok şu anda biliyor musunuz Okan Bey? Gerçekten e, biz de biz de kahvesizlikten şu an öleceğiz yani.
Hiç önemli değil.
<laughs>
Estağfurullah, estağfurullah. Ya çay da mı yok ya? Ya arkadaşlar.
Çay da maalesef hizmetçimiz hizmetçimiz olmadığı için kusura bakmayın.
Ya vay vay, tamam tamam, sıkıntı yok.
Bir dahaki sefere inşallah hazırlayalım.
Bunu telafi ederiz. Biz yine inşallah geliriz de.
Tamam. Tabii tabii. Tabii ki.
Ee, önemli olan şu konuları bir konuşalım. Peki Olympus ailesi ne zaman kuruldu? Ne iş yapıyorlar şu an? Tam olarak neyle meşgulsünüz?
Olympus Olympus ailesi e, yaklaşık üç ay önce kuruldu. üç aydan beri biz aktifiz.
Evet.
E, şu anki uğraştığımız işler de tabii yani şehre katkımız olan taksicilik vesaire bunları toplayıp böyle ne bileyim iş yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi biz de açık açık konuşmak gerekirse e, tabii malum şeylerde
<laughs> Gelişmekte olan bir ailesiniz değil mi?
aynen öyle aynen. Yani tam böyle o sıfatı biraz da yüksekteyiz yani gelişmekte olan biraz daha üst taraf.
İş çok güzel. Bunları duyduğuma seviniyorum. Sonuçta siz değerli iş insanlarının, iş ailelerinin Los Santos'a katkıları bizleri memnun ediyor.
Aynen.
Yani yenilerini bekliyorum Anıl Bey.
Tabii.
Umarım çok büyük katkılarda bulunursunuz.
İnşallah inşallah.
Temennim odur.
İnşallah daha da aklımızda aktiviteler tabii ki mevcut da ilerleyen zamanlarda bunları aktif edeceğiz inşallah.
Evet. İnşallah.
Yapacağız.
Benim bundan hiç şüphem yok. Gerçekten sizi başarılı buluyorum açıkçası.
Eyvallah hocam. Sağ olun.
Ee, nice nice başarılı pro- projelere imza atarsınız inşallah.
İnşallah inşallah inşallah.
Peki bu malikaneyi ee, nasıl aldınız? Nereden aldınız? Gerçekten beğendim ya. Gayet güzel bu arada.
Yani malikanemiz e, bizim bir tanıdık bir aktif ailemiz vardı. O zamandan yani e, ondan bir taksitle aldık burayı diyelim. Taksitle.
Evet.
Ucuz ucuz ödüyoruz inşallah.
İnşallah inşallah ödenir ya. Peki ileride düşünceleriniz nedir?
Ödenir ödenir.
Yani şöyle şu şey, şu şekilde ee, Olympus ailesi olarak mesela hangi işte, hangi ticari alanda kendinizi öne atmak peşindesiniz?
İlerideki düşüncelerimiz Ee, bu konuşulur mu?
Yani örnek veriyorum, ben şöyle söyleyeyim.
<laughs> Askeri.
Ee, bir takım ziyaret ettiğimiz aileler şunları söyledi. İşte mesela araba alım satımında ciddi anlamda galeri piyasası oluşan aileler var. İşte örnek veriyorum, e, kimisi holdingleşip e, gıda sektörüne girmişler. Hani sizin hedefinizde olan alanı ben işitmek isterim. Vatana hizmet noktasında hangi alanlarla meşgulsünüz?
Aynen. E, bizde tabii ki de araç ticareti mevcut. Araç ticareti hatta yapıyoruz.
Öyle mi? Bunu şu an öğrendim.
Aynen.
Bak hoşuma gitti, evet.
Onu biz yapıyoruz. Ee, şey olmakta da zaten ya bu tabii şey ticareti de yapacağız da ilerleyen zamanlarda ama anlarsınız artık onu söylemeye gerek yok.
Anladım. Evet, evet, evet.
Tamam işte. O, ondan başka bir herhangi şeyimiz yok şu anlık.
Anladım.
İkisinden başka bir yapacağımız iş ne yazık ki şu an aklımızda yok.
Anladım. Le, l- tabii legal ticaret olarak, vatana hizmet ticaretleri olarak, yani bu hani kalıpta kasted- kastediyorum.
Ama ilerleyen zamanlarda olur tabii.
Vatana hizmet olan her türlü ticaret, her türlü e, meşguliyet, e, değerli insan, iş insanları olarak sizlerin bu girişimleri Los Santos'a, dolayısıyla Amerika'ya her zaman katkı olarak dönecektir.
Aynen.
Ben e, cevapladığınız için çok teşekkür ederim.
Evet doğru.
Altay, ne yapıyorsun Altay?
Rica ederim, ne demek.
Geralt Altay, Witcher Altay, ne yapıyorsun?
Suyun sıcaklığına bakalım. Sıcak mı değil mi diye.
Bizde böyle şey yok. Ee, zıplamalı böyle atlamalı balıklama şey yok.
Öyle mi? Hı?
O sekiz ailesinde var ne yazık ki.
Ya önemli değil, önemli değil.
<laughs>
Yani şöyle biz e, çok beğendik gerçekten. E, bütün ailelerimiz çok değerli bir ve varlık biz, bizim <laughs> gözümüzde. O net söyle.
Şu arka tarafımızda da şey var tabii. E, tenis alanımız da mevcut.
Evet.
Daha gelişmedi ama daha açılmadı.
Öyle mi?
Gel göstereyim buyurun.
Tabii lütfen lütfen. Yolda yürürken şunu da sorayım ben Anıl Bey. Şehrin durumunu nasıl görüyorsunuz? Ee, şehir hakkında düşünceleriniz neler? Gidişatı nasıl görüyorsunuz şehrin?
Valla e, ne yalan söyleyeyim.
Vay, vay.
Şehir dışında e, maalesef biraz sıkıntılar mevcut diye düşünüyorum.
Ya tabii biz zaten bu yüzden sizi ziyaret etmek için geliyoruz.
Çünkü bu çeteler olmazsa
Bu başı bozuk gruplar var malum, biliyorsunuz. Renkli gruplar var.
aynen öyle evet.
Biz bunların eee, artık açık ve net söyleyeyim canını okumaya başladık. Devam da edeceğiz. Eee, kim sizi rahatsız ediyorsa, kim halkımızı rahatsız ediyorsa, eee, her kim vatanın selametine yardımcı olan kolluk kuvvetlerine ilişiyorsa karşısında evvela eee, şerefli Amerikan kolluk kuvvetlerini bulacak ve tabii ki bunu net söylüyorum ki beni bulacak.
Aynen.
Bundan sonra artık bu şekilde e, bu şehirde bunu sağlamak için gece gündüz çalışıyoruz ve çalışacağız. Siz nasıl görüyorsunuz? Gidişatı değerlendirmenizi isterim.
Şimdi e, ben size kısa bir öz geçeyim maalesef. Yani bu çeteler e, sağ olsunlar yani bu yeni şehrimize gelen insanları hiç rahat bırakmıyorlar. Yani bunu biliyorsunuzdur. Zaten arkadaşlar mesela e, şehrimize yeni katılıyor. Şehre yeni katıldığı zamanlar çoğunlukla biliyorsunuz ki e, çiftlik tarafında çok bulunuyor bu yeni katılanlar.
Evet.
Ya bu çeteler tabii rahat bırakmıyorlar onları. Adamlar zaten çalışıp duruyor, o kadar para kazanıyor. Yine gel şehre. Geliyor adam o parayı direkt e, soyuyor. Adamda para mara kalmıyor. Dediğim gibi de çok çatışmalar dönüyor bu maalesef bu silah gücü tarafında. Onu biliyorsunuz herhalde.
Evet evet maalesef.
Silahçı tarafında maalesef e, çatışma aktif, çok aktif oluyor. O yüzden bizim arkadaşlar mesela oraya uğrayamıyor.
Anlıyorum. Evet, evet.
Onlar çok sıkıntılar ya- yaşıyor evet. O çeteler maalesef. Yani zaten çetelerden başka bir sıkıntımız ne yazık ki mevcut değil.
Ya anladım. Çok çok şükür ki yani e, anladım.
Allah aşkına.
Sizin şikayetleriniz de ortala, orta, ortalama aynı şeyler. İnşallah e, bunun sözünü ben size veriyorum. Elimden geldiği kadar ben çabalıyorum. Keza bütün silah arkadaşlarım aynı şekilde. Bütün komutanlarımız ve e, askerlerimiz aynı mücadele içindeler. Tabii tüm kolluk göre- görevlilerimiz de e, buna dahil. E, İnşallah hep beraber bitireceğiz Anıl Bey. Sizlerin desteğiyle, e, vatanınıza olan ciddi hürmetinizle beraber biz e, bunların üstesinden geleceğiz. Şöyle benim şöyle bir fikrim var Anıl Bey. E, bütün aile üyelerinizi şu an içeride bulunan varsa rica edin gelsinler. Biz de arkadaşları davet edelim. Şöyle güzel bir hatıra fotoğrafı alalım isterseniz. Olur mu? Sesiniz gelmiyor ama Anıl Bey. Benim sesim geliyor mu arkadaşlar?
Ben anons anons geçiyorum ben Anıl Bey.
Tamam. Benim sesimi alabiliyor musunuz? Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor komutanım.
Olumlu komutanım.
Eee Crespo. Git.
Emret komutanım.
Ee, git güvenlik tedbiri için kapıda bulunan tüm askerleri çağır. Telsiz geçmeyin. Sadece gidin çağırın. Vallahi Anıl Bey, gerçekten sizi ziyaret etmek hoştu. Burada açıkçası bir tenis maçı atmak isterim sizinle. Anıl Bey bir öksürün isterseniz. Sesinizi alamıyorum şu an.
Tenis malzemesi şu an hazır değil maalesef. Yakında getirilir. Burası yeni kurulu.
Öyle mi? Yeni zaten belli. Evet evet.
E, tabii.
Yeni yapıldı belli.
Yok burası yok. Yeni kuruldu. Aynen.
İnşallah beraber bir e, tenis maçı atmak isterim.
Tabii canım ben ben sizi davet ederim buraya.
İnşallah, inşallah.
Sizi davet alırım. Ben şimdi arkadaşları bir toplayayım bir geleyim iki dakika hemen o kamera izleyeyim artık.
İnşallah çok güzel olur. Tamam tamam, biz de arkadaşlar hazır. Rahat rahat Karamuro.
Tamam.
Emredin komutanım.
Karamuro, e, güvenliği güvenliği beraber aldığın tüm askerlerle beraber buraya gel.
Emredin.
E, bir hatıra fotoğrafı çektireceğiz.
Ee, Okan komutanım, Demir komutanım kaldı da kendisi galiba gözlerini dinlendiriyor.
Emredersiniz komutanım.
Sıkıntı yok.
İşim, işim vardı demişti komutanım bana da.
Sıkın, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Para devrinde.
Acil bir durum olabilir. Hiç sorun değil. Siz e, kendisini söylersiniz. E, mailden de yazın, o anlayacaktır. Problem yok. Evet e, arkadaşlar e, biliyorsunuz sizleri değerlendirelim.
Tamamdır.
Altay gel sen de. Yanıma gel. Witcher Altay. Benim her şeyimsin. Buraya gel.
Geldim hemen komutanım.
Gel gel gel. Sana olan sevgim baki biliyorsun.
Aynı şekilde diğer kardeşlerim sizlere de elbette ki. Ee, şimdi sizi de size de şunu sormak isterim. Yani Demir hoş geldin sen de. Buyur gel kardeşim.
Hoş buldum.
Bir hatıra fotoğrafı alacağız. Ee, ziyaret ettiğimiz aile üyeleriyle beraber. Arkadaşlar gidip birçok aileyi ziyaret ediyoruz. Onlardan birçok şey dinliyoruz. Sizler de buna şahitsiniz. Yani artık daha ciddi hareket etmemiz lazım biliyorsunuz. Yani bu çeteler bu ailenin canını çok yakmış. Biz bizeyiz. O yüzden bunu rahatlıkla söyleyeyim. Ee, artık yani bunlara bu rahatı vermeyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Anlaşıldı komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Yani çok fazla insan canını yakmışlar. Ee, bu ailede o nasibini alanlardan birisi maalesef. Ee, o yüzden geçmiş olsun beyler, aynı anda maşallah ya. İyi misiniz? Para...
Türk
İyiyiz, iyiyiz komutanım.
Komutanım, operasyonda biraz etkilendik.
Komutanım ben Witcher olduğum için hasta olmuyorum hiç.
Sen zaten yani soğuk, çamur, balçık ne bileyim hiçbir şey işlemiyor sana maşallah maşallah.
Hiçbir şey etkilemiyor.
Maşallah ama benim yumruğum etkiler biliyorsun değil mi Witcher?
Zehir de etkilemez.
He? Benim yumruğum zehirden beterdir. Hatırlıyorsundur sen. He? <laughs>
Okan komutanım. Okan komutanım.
Adam adam adam. Adam beni tek lokmada yer de işte komutanıyım diye saygısızlık etmiyor. Aferin benim aslanım.
Okan komutanım. Ee, on yedi dakikamız var.
Tabii boğazında takılırım o ayrı. Evet dinliyorum. Farkındayım farkındayım Karamuro, sıkıntı yok.
O tamam tamamdır komutanım.
Para, paramedik olarak Demircim e, bir ara beni de
Okan Bey.
Efendim.
mua- muayene et olur mu?
Tabii tabii komutanım.
Buyurun Anıl Bey, hoş geldiniz buyurun.
Hoş bulduk. Okan Bey, e, şimdi bir arkadaş var. Onu bir almaya gitti de geldi. Ondan sonra bir resim çekelim.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. İsterseniz böyle gelin siz aramıza gelin biz yan yana duralım. Şu, burada çekilebiliriz.
Tamam. Şimdi eksik arkadaşlar onlara bir gelsin iki dakika onlara bir tamamlayalım.
Ha tamam, hiç problem değil hiç problem değil.
Tamamdır.
Problem değil. Peki e, şunu sorayım ben size bu arada. E, ailenizin özellikle hani e, firma olarak yani e, şirketinizin rengi kırmızı mı, böyle koyu kırmızı mı?
Aynen e, a- şey e, kapının önünde gördüğünüz renklerden böyle kapalı kırmızı.
Çok tatlı bir renginiz var. Çok afilli açıkçası bence.
Aynen. Karanlık normalde e, komple kırmızıydı.
Böyle evde kırmızı olsaymış.
Evet.
Yani full açık kırmızıydı ama e, karanlıkta çok belli ettiği için bizi biz pek çalmadık. E, kapalıya geçtik. Kapalı hiç belli olmuyor. Çok zor belli oluyor.
Evet. Yok gerçekten güzel seçiminiz.
Kom
Evet dinliyorum.
Evet.
komutanım izniniz olursa ben bir şey sormak istiyorum da Anıl Bey'e.
Buyurun buyurun Karamuro buyurun kardeşim.
Evet. Anıl Bey ayıptır sorması evin fiyatı ne kadar acaba? Merak ettim.
Evin e, fiyatı devlette satışı yani devletten alışı diyelim kısaca otuz beş milyon.
Ay maşallah maşallah.
Maşallah.
U- Ucuz mu?
E tabii. Yani biz asker maaşıyla biraz zor arkadaşlar. Hayal kurmayın çok fazla.
<laughs> De on milyona satılan ev var tabii.
Teniz ben
Yani, yani. Var, evet.
ya komu, komutanım siz
Yukarı tarafta yine e, bizim eski aile evi. Orası bizim eski aile eviydi.
Demir, demir.
Orayı biz sattık. Yine on milyona satıyorlar.
otuz beş milyon bir tane alak kendimize.
Evet. Evet, benim de açıkçası böyle bir malikane var da e, tabii bunlar hayal.
Okan komutanım
İnşallah bakalım. Bir gün emeklilik falan olursa düşünmüyor değiliz yani.
İnşallah inşallah. Yani inşallah yani çünkü e,
İhtiyarlıkta iyi gider. Çayımı alırım, kahvemi alırım, kitabımı okurum. Böyle yaşlanır giderim diye düşünüyorum Anıl Bey.
<laughs> öyle vallahi ben de o şey düşüncedeyim şu anda.
<laughs>
Ama yani e, aile ortamı gerçekten çok güzel. Yani askeri ortamı da tabii güzeldir de. Yani aile ortamı bambaşka diyebilirim ben size.
Tabii ki iş, e, efendim gelişim, birçok noktada girişimcilik e, projeleri, bunlar güzel şeyler. Ama ben de şunu söyleyeyim.
Tabii.
Vatana hizmet her şeydenin fevkinde,
helal helal beyefendi helal.
Tabii vatana hizmet o her zaman keyiflidir ama yani ben şu olarak ama işte yani böyle ortam falan böyle hep bir yerde oluyoruz, böyle bir etkinlik falan düzenleniyoruz.
her şeyden daha keyifli. Evet. Evet. Tabii tabii biliyorum, biliyorum, biliyorum. Çok güzel.
O anlamda.
Tabii ki haklısınız.
Sizler tabii e, bu yani çete sağ olsun onlar sizi rahat bırakmıyordur kesinlikle. Çünkü ben birkaç kez karşılaştım askeriyedeki adamlar böyle sivildeyken e, bayağı bir takılıyorlar.
Evet.
Ben gördüm, hatta onlar şahit oldum. Bazen hatta böyle bir e, haklıyoruz yani.
Çok çok doğru söylüyorsunuz.
Bizim devletimizin askerine tabii böyle bir şeyde bulunamazlar. O yasak yani.
Eyvallah. Sağ olun, sağ olun.
Yani insan saygı şey olur.
Sizin gibi saygın iş aileleri olduysa o, gerçekten o desteği olursa bize her zaman yardımı
Şimdi biz toplandık mı buraya?
Vallahi çok mutlu oluyoruz böyle aileler oluyor.
dokunuyor. Var olun. İsterseniz buyurun sıraya geçelim.
Teşekkürler. Tabii ki biz toplandık değil mi?
Buyurun yanıma. Evet evet.
Kadir.
Buyurun. Ya biz kendi adımıza söylüyoruz.
Komutanım fotoğrafı ben alırım isterseniz.
Olur olur Karamuro alabilirsin. Buyurun Anıl Bey, siz yanıma gelin. Şöyle ben biraz öne geleyim. Witcher Altay. Ee, benim sağıma gelsin. Arkadaşlar Witcher Altay'ı sağıma alın. Onun yanına yakışıklı, sağımdaki yakışıklı kimse onun yanına gelsin. Witcher Altay'ın yanına. Evet. Çok güzelsiniz. Demir Tatar.
Komutanım fotoğraf kom
Paramedik Demir Tatar. Gel gel. Gel böyle. Hafif. Aynen. Altay geri gel geri. En sağ taraftan bir tık sağa kayın arkadaşlar. Altay'ı araya alın. Onun yanına e, gözlüklü arkadaşım ya da fark etmez Demir de girebilir. Tamam. Krezbo sen de gel en sağa gel. Kadraja sığıyorsun. Merak etme. Anıl Bey şöyle bir adım öne gelin. Siz. Diğer arkadaşlar da sizin yanınıza sıralansınlar.
Evet, çok güzel oldu. Şöyle güzel bir fotoğraf olsun.
Oğlum bir sıralamadınız. Öbür tarafa git ya.
Aynen, biraz daha yana kaysın. Bir de o son arkadaşım üstünü silkelerse. Rica edeyim. Ondan bir üstünü silkelemesini rica edeyim. Evet, Olympus ailesindeki en sonda, en uçta olan kardeşim. Bir üstünü silkele. Güzel fotoğraf alalım. Sesimi alabiliyor musunuz?
Yasin, üstünü silker misin?
Hani fotoğraf estetiği açısından daha güzel görünecektir. Kardeşim çok yakışıklı zaten.
Çırptı mı şu an üstünü?
Yok, silkelemedi ama şu an.
Yasin üstünü bir silkeler misin?
Sıkıntı yok. Ee, kulağı dolu olabilir. Problem değil. Ben halledeceğim şimdi onu. Şu şekilde yapalım. Evet. Kameraya bakın. Karamura çekiyor şu an. Ee, po- pozumuzu normal yapalım asker arkadaşlar.
Efe.
Aynen aynen. Normal normal. Asker selamı şimdi değil. Durun bekleyin.
Fotoğrafları aldım, bilginiz olsun.
Asker selam dur. Dilerseniz çok kıymetli Olympus ailesi de selam durabilirler hatıra için.
Onu bilmiyorum ya, onu bir boş ver yani.
U Sosyal'de alt tarafta bilginiz olsun arkadaşlar. Evet. U Sosyal alt tarafta selam vermek kası var. Ona basabiliriz.
Komutanım fotoğrafların hepsini aldım.
Bekleyin. Bulabildiniz mi Anıl Bey?
Yok ya, bulamadım.
Tamam, sıkıntı yok. Ee, U Sosyal'de alt tarafta. Bulabilirseniz yaparsınız. Sıkıntı yok. Maksat fotoğraf hatıra olarak kalacak. Çok güzel. Tamam. Aman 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 canınız acımasın.
Aman hocam.
<laughs> Tamam. Hemen.
Bizim de böyle olsun ya hoş.
Tamam, sıkıntı yok. Evet, rahat arkadaşlar. Çok güzel fotoğraflar oldu. Teşekkür ediyoruz. Bizi nazikçe ağırladınız.
Rica ederiz, ne demek Okan Bey. Tabii.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. İzninizle biz yavaştan gideriz.
Her zaman bekleriz.
Eyvah. Ben çayınızı içmeye de geleceğim.
Tabii izin sizin.
Onu söyleyeyim.
Tabii tabii bekleriz her zaman.
<laughs> Ee, eyvallah.
Her zaman. Kapımız her zaman açık.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çayınızı kahvenizi içmeye de geleceğiz.
Rica ederim, ne demek. İnşallah inşallah.
Çok sağ olun. Ee, Kadir Bey, Onur, e, Anıl Bey ve e, sizin de isminizi öğrenebilir miyim beyefendi?
Yaz.
Yasin Bey, çok teşekkür ederiz. Bizi burada ağırladınız. Tekrar tekrar çok sağ olun. Yavaş yavaş biz çıkışımızı yapalım.
Biz teşekkür ederiz Okan Bey.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Öyle
Ee, bütün bizden beklentilerinizi dinledik. Şehir hakkındaki fikirlerinizi dinledik. Ee, her biri için çok teşekkür ediyoruz. Bunlar için elimizden geleni yapacağız. Bunu da ben sözünü veriyorum.
Rica ederiz, ne demek. Bizim size güvenimiz sonsuz.
Gücümüz neye yeterse Allah razı olsun. Bizim de öyle.
Güvenimiz sonsuz. Gücümüz her yere yeter.
Estağfurullah.
Biz buna eminiz.
Devletimizin gücü her yere yeter. Kendinize çok iyi bakın.
Aynen öyle.
Ee, biz yavaştan yola çıkalım.
Siz de siz de.
Müsaadenizle. Hayırlı akşamlar.
Tabii ki.
Buyurun.
Buyurun buyurun. İyi akşamlar.
Sağ olun. Arkadaşlar buyurun çıkalım.
İçerideki ne yapıyor ya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar geldiğimiz nizamiye ile aynı şekilde araç bin. Geldiğimiz şekilde arkadaşlar. Geldiğimiz şekilde. Tekrardan çok sağ olun. Hayırlı akşamlar değerli Olympus ailesi. Anıl Bey hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, sağ olun, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hah geldi.
Evet arkadaşlar.
Araç bin araç.
Bir videomuz daha burada sona eriyor. Bir aileyi daha ziyaret ettik. Fikirlerini aldık. Güzel rol çevirmeye çalışıyoruz. Sağ olsun onlar da bizi misafir ettiler, kırmadılar. Ee, güzel roller döndüğünü düşünüyorum. Gerekli istişareleri yaptık. Ee, rolümüzü döndürdük. Şimdi yavaştan askeriye doğru geçiyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Evet arkadaşlar, beni duyanlar ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Abi güzeldi.
Abi iyiydi, kısaydı, özdü.
Bir videodayız hala. Gayet keyifliydi değil mi? Ben öyle düşünüyorum.
Evet abi.
Evet evet.
Ee, on numaraydı.
Keyifliydi abi.
Hepinizin eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim abi. Rolü bozmayan,
Abi
Senin de ağzına sağlık.
role eşlik eden, role gelip dahil olan herkese teşekkür ederim. Ee, nice roller çevireceğiz, çevireceğiz. Daha aksiyonlu roller de olacak. Şu an ben açıkçası kafamda bir plan program var. O yüzden sosyal R P'ye ağırlıklı gittiğimizin farkındayım. Hem sizlerle beraber bizi izleyen değerli kardeşlerime de söylemiş olayım. Yani sosyal R P ayrı bir tat, ayrı bir keyif. Çatışmaya eyvallah. Hepsi olacak bol bol. Yani bıkacaksınız artık o derecede. Çatışmalar olacak. Fakat dediğim gibi ee, sosyal R P de özlenen bir taraf. İnsanların hasret kaldığı bir taraf diye düşünüyorum. Özellikle bu sunucuda. Biz de bunu böyle bizimle aynı kafada olan arkadaşlarla yapıyoruz. Şimdi ee, şunu söyleyeyim.
Her biriniz çok güzeldiniz. Vallahi hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim beyler. Videoyu...
Çok güzel fotoğraflar aldım, bilgin olsun.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Çok sağ olun. Şimdi yavaş yavaş videoyu kapatmadan önce e, arkadaşlara şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar kanalımızın büyümesi için, daha fazla roleplay videoları için beğenerek destek olmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen kardeşlerim var. Panelden görüyorum. Abone olup izlerlerse, bir de bildirimleri açarlarsa çok mutlu olurum. Çünkü videoyu en hızlı şekilde haberdar e, olacaklar. E, bu vakte kadar izleyen tüm kardeşlerime tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kapı açsanıza kapıyı.